Üniversite Medya'dan herkese merhaba. Üniversite adayları için heyecanlı süreç devam ediyor. Süreç gitgide azalıyor. on yedisinde de pek bir şey kalmadı değil mi Sait Hocam şurada?
Evet, evet, çok yaklaştık.
Çok yaklaştık sona. Ee, biz de Türkiye'nin dört bir yanındaki üniversiteleri sizler için daha yakından tanımaya devam ediyoruz. Bugün konuklarımız Ankara'dan geldi. Ankara'da İncek'te kampüsü olan Atılım Üniversitesi'nden konuklarımız var. Özellikle hukuk eğitimini seçmeyi düşünenler ve her zaman çok talep gören, hukuk eğitimi kadar talep gören e, işletme eğitimini düşünenler e, programımızı kaçırmasınlar. Hukuk Fakültesi Dekan Yardımcısı, Yardımcı Doçent Doktor Mehmet İstemi bizimle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
E, ve İşletme Fakültesi öğretim üyesi, aynı zamanda Meslek Yüksekokulu'nda müdürü, Yardımcı Doçent Doktor Gül Güneş. Hoş geldiniz siz de hocam. Şimdi önce e, izniniz olursa hukuk eğitimiyle başlamak istiyorum. Dün de bir giriş yapmıştık aslında, biz üniversite medyada hukuk eğitimini konuşmuştuk. Hatta şunu söylemiştim. Hani bazı e, seçilecek bölümlerde uygulama alanı, laboratuvarlar vesaire diyoruz. Hani hukukta neye dikkat etsin öğrenci hukuk bölümünü seçerken? Evet, akademik kadro çok önemli. Onun dışında bugün hani hukuk eğitimi seçecek olanlara Atılım Üniversitesi özelinde değil, genel olarak neler söylemek istersiniz?
Evet, e, her şeyden önce ben e, sayın öğrenci adaylarımıza, sevgili öğrencilerimize e, hukuk öğrencisinde ne gibi özellikler bulunmalı veya hukuk fakültesinde öğrenciyi ne bekliyor? Aslında bunu söyleyerek başlamak isterim.
Aynen.
E, şöyle başlayayım. Önce hukuk fakültesinde ne beklemiyor? Bunu söylemek lazım.
Hmm.
Ezber yok, ezber beklemiyor. Yani çünkü böyle bir ön yargı var. E, hukuk seçmeyi düşünenlere işte nasıl ezberleyeceksin yolunda e, uyarılarda bulunuyorlar. Ezber asla yok, ezberle hiçbir yere varılmaz. Ama e, ne var? Okuduğunu anlamak var. Aslında okuduğunuz da hayatın içinden geldiği için aslında hayatı okumak, hayatı anlamak var. Ama illaki e, çok emek vermek var. Emek vermeden e, gerçi hiçbir eğitim olmaz ama hukuk fakültesi özelinde ben bunu söylüyorum.
Hmm.
E, okumayı sevmek gerekir. E, kitabın başında da uzun gecelere hazırlıklı olmak gerekir.
Hmm.
Yani emek vermeden e, ben zekamla, yeteneğimle, hayır, yani zekanızı e, bilginizin üzerine koyacaksınız, muhakeme yeteneğinizi, o zaman işe yarar.
Hmm.
Bilgi sahibi olmadan fikir sahibi de olunmaz.
Olmaz.
Ee,
Evet, peki Atılım Üniversitesi'nde hukuk eğitiminin farklı yanları nelerdir? Hani genelde hukuk eğitiminde hazırlık olmaz, İngilizce olmaz, görüyoruz ki hazırlık eğitimi var sizde.
var, var. Ee, hazırlık konusundan başlayayım. Aslında bu benim üzerinde konuşmak istediğim bir konuydu. Şimdi hukuk fakültesinde eğitim Türkçe ama buna rağmen hazırlık, zorunlu hazırlık sınıfımız var.
E, gerçi e, hazırlıkta bu yeterlik sınavına kadar kurs sınavlarını verenler yeterlik sınavından kalsa da hukuk fakültesine geliyor ama o kurları bitirmeleri lazım. E, bu bazen bazı öğrenciler tarafından bir kayıp olarak algılanıyor.
Hı.
E, zaman kaybı en azından. Ben buna katılmıyorum. Asla bu hazırlık eğitimini bir kayıp olarak zaman veya e, masraf olarak da bir kayıp görmemeleri gerekir.
Çünkü mezun olunca bunu daha iyi anlıyorlardır, değil mi?
Aynen ve şunu dikkate almalarını ben istiyorum.
İş hayatına atılınca.
Bu gençlerin bundan sonraki ömürlerinde bir daha bütün bir yıllarını sadece yabancı dil eğitimine hasredebilecekleri, tahsis edebilecekleri başka bir şansları olmayacak. Fakülteyle birlikte olmaz, eğitim ağır. Fakülte bittikten sonra da malum hayat başlıyor.
Hmm.
Eğitim, iş, evlilik. Dolayısıyla bu hazırlık eğitimini kesinlikle ciddiye almalılar. Bir de tabii şu var. Hukuk fakültesi diplomasının yanına bir takım artılar koymak lazım ki diğer hukuk fakültesi mezunlarından e, ayrılabileceğiniz bazı noktalar oluşturmak gerekir.
Bilgiler olsun.
Evet, o yüzden e, buna bir kayıp olarak bakmamalılar diye düşünüyorum.
Evet. Şimdi mezun olduktan sonra neler yapacaklar diye soracağım ama işletme fakültesinden de bir ön bilgilendirme hemen hızlıca yapalım istiyorum. Farklı farklı bölümler var. Hatta çoğu e, üniversitede iletişim fakültesi altında bulunan halkla ilişkiler, reklamcılık bile var işletme fakültesinin altında. E, biraz verdiğiniz e, işletme fakültesindeki eğitimin farklılığından bahsedebilir misiniz?
Evet, tabii ki. E, İşletme Fakültesine geçmeden önce çok kısa e, bir üniversitemizle ilgili bilgi vermek istiyorum. Biz doksan yedi yılından beri eğitim veriyoruz üniversitemizde, Atılım Üniversitesi'nde ve on sekiz yıllık bir tecrübemiz var.
Hı hı.
E, İşletme Fakültemiz de bu tarihte e, eğitime başlamış. Dolayısıyla e, çok uzun bir tecrübeye sahip. E, şu an için sekiz yüz hazırlığı da sayarsak sekiz yüz kadar öğrencimiz var. on bölümümüz var. Bu sene maliye bölümümüz açıldı.
Hı hı.
E, oraya da öğrenci alacağız. Onun haricinde iktisat bölümümüz var, e, işletme bölümümüz var, uluslararası ilişkiler bölümümüz var, uluslararası ticaret ve lojistik var, turizm ve otel işletmeciliği bölümümüz var, halkla ilişkiler, reklamcılık var söylediğiniz gibi. E, dolayısıyla on tane bölümün içerisinde çok farklı, çok geniş yelpazeye sahip e, seçim olanakları var öğrencilerin. Bunlardan işletme ve iktisat hem Türkçe hem İngilizce e, öğrenci e, eğitim veriyor.
Hı hı.
Eğitimimiz hem İngilizce hem Türkçe. Diğer bölümlerimizde İngilizce, siyaset bilimi ve kamu yönetimi bölümümüz var. Orada da Türkçe eğitimimiz. Ee, ve dediğim gibi bu sene açılan maliyede de Türkçe olacak.
Hı hı.
Geri kalan bölümlerde İngilizce eğitime çok önem veriyoruz. Takdir edersiniz ki işletme alanında çok önemli yabancı dil. Ee, Liderler yetiştirmeye çalışıyoruz, yönetici adayları yetiştirmeye çalışıyoruz açıkçası. Bu tabii ki birden olabilecek bir şey değil ama öğrencileri iş hayatına hazırlamaya çalışıyoruz.
Ki bununla e, ilintili olarak sektörle bağlantılarınız var, değil mi?
Evet, kesinlikle. Mesela İşkur'la yaptığımız bir anlaşma var. Bu sene onlar temas noktası diye bizim üniversitemizde bir yerde bulunacaklar ve öğrencilere öğrencilik hayatları boyunca nasıl iş imkanlarına sahip olabilirler onları anlatacaklar.
Hı hı.
Ya da KOSGEB'le bağlantımız var. Girişimcilik dersi de alıyor zaten bizim öğrencilerimiz. Bu projelere de aktif olarak katılıyorlar. Bunun yanı sıra gene turizm ve otel işletmeciliğinde aslında ben öğretim üyesiyim ve orada bizim e, sektörde çok önemli bir yerde beş yıldızlı bir otelle anlaşmamız var ve bu anlaşma çerçevesinde de öğrenciler çok büyük imkanlara sahip oluyorlar.
Staj olanakları gibi, mezuniyet sonrası mı?
Staj olanakları, yarı zamanlı çalışma olanakları, bizim aslında mezuniyet sonrası deyince onu da değinmeyi isterim. Çok gurur duyduğumuz bir konu. Üniversitemizin yüzde doksan üç zaten istihdam oranı var. Mezuniyet sonrası işe yerleşme oranı. Bununla da gurur duyuyoruz ve yanı sıra üniversitemiz Araştırma Geliştirme Üniversitesi. Yani bu bütün bölümlerimizde aynı zaten. Bizde de iki e, laboratuvarımız var ama üniversite genelinde yüz on beş tane e, laboratuvarımız var. Bunlar araştırma ve eğitim laboratuvarları.
Evet.
Ve biz bu yaptığımız çalışmalarla, yayınlarla e, tüm Türkiye genelinde yüz yetmişin üzerinde yüz yetmiş iki üniversite var biliyorsunuz, vakıf ve devlet.
yüz seksen iki şu anda.
Yani düşünün o kadar arttı ve onların içerisinde biz kırkıncı sırada yer alıyoruz ve aynı zamanda da gene çok önem verdiğimiz, yeni öğrendik, hani onu da gururla paylaşmak istiyorum.
Yani her gün artıyor. Evet.
TÜBİTAK'ın açıkladığı iki bin on dört Girişimci ve Yenilikçi Üniversite Endeksinde de biz iki bin on üç yılında yirminci sıradaydık.
Ha, girişimcilik.
on yedinci sıraya yükseldik ve vakıf üniversiteleri içerisinde de altıncı sıradayız.
Çok güzel, tebrik ediyoruz. Bunlar önemli. Hukuk mezunlarınız da nerelerde takip edebiliyor musunuz? Ve biraz da çeşitlendi. Yani hukuk mezunu her yerde olabilir ama kendi içinde de uzmanlık alanları çeşitlendi, değil mi? Bilişim, spor hukuku, adli hukuk, yani farklı çalışma alanları da
Evet, e, evet. E, tabii mezunlarımızın e, klasik e, çalışma alanları hakim, avukat, savcı, noterliktir.
Hı hı.
Bunlar e, hukuk mezunlarının e, e, şöyle e, hem öncelikli tercihleri, çünkü e, büyük ölçüde mesleklerinin keyfine bu mesleklerde, işlerde varırlar.
Öncelikli tercihleri.
Ama bunun bir özelliği de şudur, bu hukuk mezunlarına hasredilmiş tekelci bir alandır. Yani hukuk fakültesi mezunları başka meslekler yapabilir ama hukuk fakültesi mezunu olmayanlar bu saydığım hakim, avukat, savcı, noterliği e, yapamaz. Dolayısıyla bu hukuk mezunları için de bir e, ayrıcalık e, oluşturmakta. Tabii hukuk eğitimi meşakkatli, bunu baştan söylemek lazım. Emek vermeden hiçbir şey olmaz ama mezun olduktan sonra e, bunun karşılığını alıyorlar. Toplumda da önemli bir yerleri oluyor tabii ki çalışmaları kendilerini geliştirmeleri açısından.
Hı.
Mezunlarımız için şunu söyleyebilirim. E, Mezunlarımızın e, büyük çoğunluğu hakimlik sınavına yönelmiyor aslında. Avukatlık daha revaçta görülüyor ama hakimlik sınavını ki Adalet Bakanlığı yapar ve fakülte mezunlarının durumu açısından önemli bir ölçüdür.
Hı hı hı.
Tıptaki T U S gibi. E, bunda da yirmi civarında öğrencimiz, daha çok geçmişi fazla olmayan bir fakülte olmamıza rağmen yazılı sınavı geçti.
Geçti. Hı hı.
beş altı tanesi şu anda kürsüde e, fiilen e, hakimlik yapıyor.
Hı hı. Tebrik ediyoruz bunları da.
Evet, evet, bu da bizi e, tabii e, mutlu ediyor.
Evet. Ee, şimdi Sait Hocama dönmek istiyorum. Var mı böyle kafanıza sormak istediğiniz sorularınız?
Peki. Pardon. Şimdi ben Sayın İstemi'yi öncelikle soracağım. Çünkü daha önce de kendisiyle birlikte birçok platformda yan yana geldik.
Hı hı.
Ve onun e, savunduğu bir olay var. Ben de onu desteklediğim için söylüyorum. Bir, hocam şimdi uluslararası hukukçu diye bir terim var. Şunu bir açın. Uluslararası hukukçu ne demek yani? Var mı böyle bir şey? İkincisi de hukukun eğitim dili dediğiniz zaman çok e, açık bir tartışma var. İşte yüzde otuz İngilizce e, eğitim yapılıyor vesaire. Siz ama hep Türkçe tarafından geliyorsunuz ve bir antiparantez açayım, hazırlık sınıfı var ama deyim şu.
Evet.
Yabancı dil öğrenilmeli.
Doğru.
Eğitim de ayrı. E, Sayın Güneş'e de şunu soracağım.
Doğru.
Okul, üniversitesi yapısını bildiğim için bir artıdır bu sizin için. Öğrenciler eğitimleri dışında, derslerin dışında araştırma projeleri gibi vizyonlarını genişletebiliyorlar ve nasıl katılıyorlar? Buyurun.
Ben başlayayım.
Lütfen.
Peki, bu uluslararası hukukçu ifadesi son yıllarda e, özellikle gençleri e, çok cezbeden bir şey. E, uluslararası hukukçu lafı bence kişisel kanaatim e, tek başına içi boş bir kavram. Şöyle ki e, uluslararası hukuk ile uğraşan hukukçuyu kastediyorlarsa, ki kelime anlamını açınca o çıkıyor. Uluslararası hukuk devletlerin başka devletlerle veya devletin baş, uluslararası ve üstü kuruluşlarla ilişkilerini düzenler. E şimdi bunu da devletler diplomatları vasıtasıyla yaparlar. Değil mi? Suriye sorununu avukata vermezler. Öyle bir şey olmaz. Herhalde bu gençler veya bunu gençlere söyleyenler şunu kastediyor. Ee, örneğin bir İngiliz şirketiyle Türk şirketi arasındaki uyuşmazlıkta avukat olarak görev almak.
Bunun için zaten İngilizce bilmeniz gerekiyor.
Ha, bunun için önce ne olmak gerekir? Önce hukukçu olmak gerekir.
Hı.
Hukukun temeliyle öyle o klasik ana dallarını hazmetmiş biri olmak gerekir.
Evet.
Artı yanına iyi lisan bilgisi gerekir. Ama bunun adı uluslararası hukukçu değil. Farklı e, uluslara mensup unsurlar arasındaki uyuşmazlıklarda da görev alabilecek donanıma sahip hukukçu demektir.
Hı hı. O zaman kavram kargaşası olmasın.
Yani biz uluslararası hukukçu yetiştiriyoruz.
Hı.
Bence boş.
Önce hukukçu yetişeceksin.
Ama siz programın başında şunu söylediniz. Biz dil bilen hukukçu yetiştirmeyi önemsiyoruz dediniz.
Çok doğru, çok doğru.
Evet, yani iyi bir hukuk bilgisi olsun ama yanında dili bilgisi.
Ama bu şu demek değil, yani ulusal hukukla uğraşmıyoruz.
Hmm.
Ulusal öyle bir şey yok. Bir kere, bir kere her şeyden önce şunu da söyleyeyim.
Bu da işin bir parçası zaten.
Ulusal hukukunu bilmezsen hukuk hakkın çoğulu demektir. Ulusunun haklarını da savunamazsın. Olmaz öyle şey.
Şimdi değil hocam, değil, eğitim dili.
Değil. Ona da geleyim. Aslında paralel belki.
Çok kısaca onu söyleyebilir miyiz?
Efendim, söyleyeyim, söyleyeyim.
Süremizin sonlarına yaklaşıyoruz. Çok kısaca.
Ee, şimdi ben Türkçe konuşuyorum. Karşımdaki öğrenci Türkçe anlıyor, Türkçe konuşuyor ve Türk hukukunu anlatıyorum. Ama Türkçe değil, İngilizce konuşuyorum. Ee, yani bu hiç mantıklı değil. Sen, vallahi söyleyeceğim, sessiz film oynar gibi geliyor bana. Yani <laughs> ben bir şey anlatacağım, Türkçe o anlayacak ama bir engel var arada. Türkçe konuşmamamız gerekir. Bu doğru değil. Türkçe konuş, Türkçe anlatıldığında dahi birinci sınıfta öğrenciler sözlük falan almaya kalkıyorlar.
O zaman bile anlamaları zor.
Hatta gerçi ikinci, üçüncü sınıfta hallediyorlar bu işi ama İngilizce şimdi şekil için esastan fedakarlık edilmez.
Hmm.
Herkes anlatabilir.
Aslında bu cümle hepsini anlattı.
Doğru, bence öyle.
E, işletme için e, araştırma projelerinizi sormuştu.
E, katılıyorlar ama.
Bir de yani ona artı olarak yurt dışı bağlantılarına da kısaca değinelim.
Tabii ki hemen kısaca özetleyeyim. Bizim lisans araştırma projeleri diye bir çalışmamız var. Yani öğrenci odaklı çalışmalarımızdan çok önem verdiğimiz bir konu. Ve e, örneklemek gerekirse mesela ben bir sürdürülebilir kampüs projesi yürütüyorum. Bu, bu lisans araştırma projesinde bir üst basamağı bilimsel araştırma projesi ve burada benim dört tane turizm bölümünden öğrencim görev alıyor.
Evet.
Yani hem araştırma sürecini öğreniyor, hem bu araştırma sürecine dahil olurken bir seçmeli ders almış oluyor bu konuda.
Evet.
Ee, ve aynı zamanda cep harçlığını kazanmış oluyor. En önemlisi de biz nasıl bir araştırma geliştirme üniversitesi olmaya, Ar Ge olmaya önem veriyorsak öğrencilerimizi de bu şekilde yetiştirmeye çalışıyoruz. Bilimsel etik nedir, bilimsel çalışma nasıl yapılır? Bunların hepsini öğreniyorlar. Yurt dışı bağlantılarımızla ilgili konulara gelince de yetmişin üzerinde e, üniversiteyle e, bizim hem e, ikili eğitim işbirliklerimiz mevcut, hem Erasmus anlaşmalarımız mevcut. E, bunun haricinde Erasmus Mundus'a da dahiliz. E, ve Erasmus'ta bu genişletilmiş e, üniversite e, belgesini de gene yeni dönem için almış bulunuyoruz. Hı hı. Dolayısıyla Erasmus bağlantılarına çok önem veriyoruz. Yanı sıra aynı zamanda yabancı uyruklu öğrencilerimiz de çok fazla. Dolayısıyla yabancı dilde özellikle eğitimin olduğu bölümlerde öğrenciler çok fazla pratik yapma imkanına da sahip oluyorlar. Kendi yaşıtlarıyla, kendi arkadaşlarıyla. Bu bize çok büyük bir avantaj sağlıyor.
Evet. Başka sorunuz var mı hocam? Dakikalar var aslında da.
Hayır, ben
Ben bir hususu vurgulamak istiyorum izin verirseniz.
Tamam, tamam, buyurun.
Ee, şimdi bizim eğitim anlayışımız, aslında bunu da söylemek lazım. Hukuk fakülteleri bu konuda ayrılabiliyor. Klasik bir eğitim anlayışına sahibiz. Ee, Ana temel nosyonu verecek derslerden asla vazgeçmeyiz. Sadece pozitif hukuku bilen değil, yani yürürlükte olan kuralları bilen değil, onun temelindeki felsefi, sosyolojik evet. esasları da bilen, değerlendirebilen öğrenci yetiştirmeyi amaçlıyoruz. Öğretim kadromuz internette var. Tavsiyem şudur adaylara: yakınlarında hukukçu dostları vardır, onlara danışsınlar ama bir şey unutmasınlar.
Hmm.
Bizim öğretim kadromuz tam zamanlı hukuk fakültesinde odası, yeri, yurdu, kadrosu olan kişilerdir.
Ya bu da önemli.
Çünkü evet, öğrencinin hocayla e, fakülte binası içinde aynı havayı teneffüs etmesi de çok işe yarar.
Ders dışında da hocayla iletişim kurabilmeli. Evet. E, bu noktada o zaman işletme bölümünün, işletme fakültesinden herhangi bir bölümü seçecek olanlara nelere dikkat etmeleri konusunda siz neler söylersiniz?
Şimdi aslında e, kesinlikle, yani dediğim gibi biz yönetici adayları yetiştirdiğimiz için bu derslerin sadece teorik değil uygulamalı verilmesi hakikaten öğrencilerin tercihinde çok önemli bir etmen olmalı.
Çok sayıda işletme mezunu var bir yandan da.
Yani iş hayatına ne derece hazırlıyoruz onları, sektörle ne derece işbirliği içerisinde eğitimler yürütülüyor. Bir diğer konu yabancı dil de bizde tabii ki önemli bizim alanımızda ve ikinci bir yabancı dil de alıyorlar.
Hı hı.
Hatta bunun için bölüm İngilizcesi diye bir şey başlattık. Normalde e, dersleri yabancı dilde görmelerinin yanı sıra yorumları da bu şekilde yapabilmelerine yönelik bunu Uluslararası İlişkiler bölümünde başlattık ve tüm fakülteye yayacağız. Bu çok önemli ve yanı sıra staj olanakları çok önemli. Dolayısıyla öğrenciler eğer hareketli, toplumsal anlamda sorumlu, girişimci, lider karakterinde e, ve iyi bir mesleğe sahip olmak istiyorlarsa sektörde bize gelsinler diyor. Bizim de altmışa yakın öğretim elemanı kadromuz var. Yani bir öğretim elemana yaklaşık bir on bir öğrenci düşüyor ki bu da hakikaten çok büyük bir imkandır öğrenciler için.
Hı hı. Yıllardır Ankara'dasınız. Ankara'da olmak öğrenciliği nasıl etkiler? Biraz da böyle ufacık şehirden bahsedelim. Siz de e, aynı şekilde yıllardır Ankara'dasınız.
Hı hı. Evet.
E, hatta Ankara'da zannediyorum değil mi öğrenciliğiniz geçti?
Ben hemen üniversitenin karşısında oturuyorum hatta. Yani bizim üniversitemiz kampüs olarak İncek zaten doğayla iç içe. O yüzden sürdürülebilir Yeşil Kampüs projesi yürütüyoruz. Hakikaten bir cennet, oksijeni bol, öğrenciler için çok imkanı olan kütüphanemizle gurur duyuyoruz. Ankara'nın gene çok donanımlı en büyük kütüphanelerinden bir tanesi, hafta sonunda açık her zaman da çok büyük olanaklar sunuyor. Yani beş fakültemiz e, mevcut, e, gene e, kampüsümüz içerisinde bir yüksek okulumuz, bir meslek yüksek okulumuz, e, otuz dokuz bölümümüz.
Hı hı.
Dolayısıyla bunların yanı sıra çok büyük bir kampüs ortamında bulunabilme imkanı ve Ankara biliyorsunuz memur şehridir, huzurludur ve eğitim için çok ideal bir mekandır. E, biz zaten velilerden de böyle bir geri dönüş alıyoruz.
Doğru.
Ankara eğitim açısından çok tercih ediliyor.
Trafikte buradan iyi, İstanbul'da iyi.
O çok önemli.
Evet, yani öğrencilik için değil mi? Hani sadece eğitime odaklanabilmek, e, trafik bile bir zaman kaybı.
Evet, evet, evet. Ya kültürel hayat da tabii Ankara'da çok zengin.
Hı hı.
Ee, bir, zaten e, üniversite öğrencisi aslında sadece üniversite binası içinde değil, şehirde de e, donanım kazanır.
Doğru.
Yani hep bizde e, üniversite şehri geliştirir aslında yanlış, şehir üniversiteyi
Hmm. Şey, aynen. İkisi aslında birbirini çok besliyor.
Geliştirir.
geliştirmeli yani, e, evet, evet öyle olmalı. O yüzden Ankara bir avantaj diye düşünüyorum.
Peki Ankara avantaj. Atılım Üniversitesi'nin e, sizin sorunuzla sorayım. Kampüsün içinden bizi şöyle bir sokun. Neler bekliyor kampüsün içinde öğrenciyi? Çünkü eğitimin dışında biraz sosyal olanaklar da önemli.
Ben yalnız burada
Buyurun hocam.
bir cümle söyleyeceğim Atılım Üniversitesi ilgili. Gençler e, üniversiteyi araştırsınlar.
Hı hı.
Üniversite özellikle öğretim kadrosuna çok iyi baksınlar. Bakın bu e, kökenine baksınlar.
Evet, yani ODTÜ'den hocalar var, çok ağırlıklı Ankara Üniversitesi'nden.
ODTÜ'den gelen hocalar var. Ankara'daki birçok e, değerli üniversiteden gelen hocalar var. İkincisi altyapı. Kıya, yani en iyisini seçsinler. Ancak altyapı yani laboratuvarlarda altyapı uygulama merkezini çok iyi araştırsınlar. Ben gittim baktım e, gazeteci gözüyle hakikaten farklı dünya yaşadım.
Evet. Aynen. Aynen, ben de hatta bulundum kampüs içerisinde.
Onu belirteyim.
E, laboratuvar sayısı, koşulları, fiziki altyapısı. Hani çoğu ya bilmeyenler için de internet sitesine girip zaten bilgileri alabiliyorlar ama kampüsün içine girince fikriniz daha da bir
Girip baksınlar yani. Çok önemli.
Hı hı hı.
değişiyor. O ortamı yaşamak gerekiyor.
Ya özellikle ben e, Atılım Üniversitesi Kadriye Zaim Kütüphanesi ile, hani diğer bütün binalar da güzel ama ben e, en çok onunla gurur duyduğumu
Evet.
Evet.
söyleyebilirim. Çünkü üniversitenin kütüphaneye yatırım yapması e, bence çok önemli. E, Hukuk Fakültesi binası evet bence çok güzel ama olmasa da olurdu, ama kütüphanenin böyle olması bence çok önemli.
Evet.
Ben de e, sosyal olanakları hemen özetlemek istiyorum.
Bir cümle.
altmışın üzerinde öğrenci kulübümüz var ve kendilerini çok iyi ifade ediyorlar. Bizim e, yani enerjiyle ilgili bile topluluğumuz var.
Evet.
Dolayısıyla öğrenciler için çok büyük bir imkan. Spor, e, kulüpler, bunların hepsinden faydalanabiliyorlar.
Çok teşekkür ediyoruz konuklarımıza verdikleri değerli bilgiler için size de teşekkürler hocam.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ ol.
Sağ olun.
Devam ediyor maraton. Biz de sizlerle birlikte yol almaya devam ediyoruz. Bol şans. Araştırmalarınızda da umarım programda faydalı oluyoruzdur. Öyle umut ediyoruz. Görüşmek üzere bir sonraki programda. Hoşçakalın.